Gençler herkese selam. Şimdi integrale geçiyoruz. İntegral bu bizim son konumuz. Ö D F dördün son konusu. Türevi bilmeden yapamazsınız. Türevin tersi. Şu ana kadar düşündüğünüz şeyleri tersinden düşünmeye başlıyorsunuz. Yani size bir fonksiyon verecek. Bunun türevin, türevi alınmış bir fonksiyon verecek. Neyin türevini almışız ki bu olmuş diye soracak size. Siz bunun cevabını vereceksiniz. Yani şu ana kadar düşündüğünüz şeyleri tersinden düşüneceksiniz. Bu sebepten dolayı da ilk başta biraz karışık gelecek. İlk defa görenler için biraz karışık gelecek. Ama inanın türevden çok daha kolay. Sabırla dinlediğiniz takdirde o karışıklığı aştığınız anda çok daha kolay şekilde çözeceksiniz soruları. Daha hafif, daha hani tek tip soru şekilleriyle gideceğiniz. Yani çünkü türevde çok daha fazla karışık işler var. Ama integral bu şekilde değil. Ama ilk başta zorlanacaksınız. Türeve göre biraz daha fazla zorlanacaksınız. Dediğim gibi en basitten alacağım. Sizin o zorlanmanızı yıkmak için orada en iyi şekilde, en ideal şekilde kolayca anlayabilmeniz için en basitten alıp zirveye kadar götüreceğim. Şimdi türevi bilmiyorsanız integrale zaten hiç yaklaşmayın. Yani bunu söylememe bile gerek yok ama yine de ben hatırlatayım. Türevi bilmiyorsanız zaten integrali yapamazsınız. Çünkü integral demek türevin tersi demek. Şimdi burada biz bunu üç başlıkta anlatacağız. Bir tanesi belirsiz integral ilk başlığımız, sonra belirli integral, sonra integralde alan. Ve böylece toplamda beş yüz civarında soru var. Fazlasıyla her şeyi göreceksiniz. Fazlasıyla her bir soru şeklini göreceksiniz. Çok detaylı sorular göreceksiniz. Şimdi gelin başlıklarda ne anlatacağım size, nasıl işleyiş olacak onlardan bahsedeyim, daha sonra başlayalım. Şimdi öncelikle diferansiyel kavramından başlayacağım ki burası çok önemli. Burayı çok iyi anladığınız takdirde zaten işin bir sonraki kısımlarını yavaş yavaş üstüne ekleye ekleye gidebileceksiniz. Bura anlaşılmazsa ilerleyen yerlerin anlaşılması biraz zor olacak. Onu söyleyeyim size. Şimdi ilk başta diferansiyel kavramını anlatacağım. Sonra uygulama soruları vereceğim. Bu arada şunu da söyleyeyim size. Biz diğer derslere nazaran buradaki uygulama sorularını biraz daha fazla tuttuk. Çünkü ilk başta zorlanıyorsunuz. Gördüğünüz zaman integralin ilk kısımlarında zorlandığınız için şunu yaptık burada. Önce öğrenme çalışma sorularından diyelim ki sekiz soru çözüp sonra sekiz soru da uygulamada çözüyorduk ya, genel olarak böyleydi bizim işimiz. Şimdi burada beş altı soru öğrenme çalışma sorusu çözüyorsak on iki on üç tane uygulama sorusu çözüyoruz. Ve arkasında da beş tane genel uygulama var ve her birinde on sekizde yirmi arasında soru var. Yani çok fazla uygulama sorusu var ki iyice alışın. Aman burayı iyi öğrenin ki sonrasında rahat edelim dercesine bir hazırladık bu dokümanı, kitabın bu bölümünü. Bu sebepten dolayı da arkadaşlar uygulama sorularını asla atlamayacaksınız. Bunun her bir sorusu üzerinde fazlasıyla kafa yoracaksınız ki kafa yormadığınız zaman zaten anlayamazsınız, öğrenemezsiniz. Şimdi bakın uygulama soruları var diferansiyelle alakalı. Diferansiyelle alakalı bakın mesela orada beş tane soru sorduk. Bu on tane uygulama sorusu var. Sonra integral alma, integrasyon.
İşte burada kurallara gireceğiz. Burada integral almanın ne demek olduğunu size anlatacağız. Mesela burada bak beş soru var ve arkasından bununla alakalı zannedersem on iki tane uygulama sorusu var. Sonra diferansiyelin integrali deyip bunun gösterilişiyle alakalı iki üç çeşit var. Bunların her birine değinip size bunlara, e, bunları size, e, alıştıracağız. Bunlara alıştıracağız. Daha sonra bununla alakalı uygulama soruları var. Onu göreceksiniz. Yani öyle başlıklar ayırdık ki her bir şeyi ince ince yerleştirdik buralara. Her iki tarafın türevini almayla alakalı sorular var. Sonra bununla alakalı uygulama soruları var. Yine on iki tane zannedersem. Evet, çok güzel sorularla karşılaşacaksınız. Sonra her iki tarafın integralini alma diyeceğiz. Her iki tarafın integralini alarak çözeceğiz. Ve Ve bundan sonra ne gelecek? Değişken değiştirme. İşte belirli integralin en önemli yeri bu. Belirsiz integralin pardon. En önemli yeri bu. Hatta integralin en önemli yeri bu. Bunu bilmediğiniz takdirde işin içinden çıkmanız zor oluyor. Her şey buralara bağlı arkadaşlar. Değişken değiştirme. Bununla alakalı uygulama sorularımız var. Yine fazlasıyla on iki tane uygulama sorusu. Değişken değiştirme iki deyip bir üst kademeye çıkaracağız sizi burada. Sonra bununla alakalı uygulama soruları var. Ondan sonra arkadaşlar işte genel uygulama başlıyor. Bak genel uygulama bir. beş tane genel uygulamamız var bizim. Mesela bu genel uygulamada birincisinde kaç tane soru varmış? on iki zannedersem kaç tane? on sekiz tane varmış. Sonra genel uygulama iki. Her bir şeyi baştan aşağı bu uygulamalarda size tekrar ettireceğiz. Yani çok güzel sorular göreceksiniz. Toplamda beş tane genel uygulama var. Bu beş tane genel uygulamadan sonra bu iş net olarak bitmiş olacak. Her şeyi görmüş olacaksınız. Görmediğiniz hiçbir yer kalmayacak, merak etmeyin. Şimdi gelin başlayalım. Önce diferansiyelden başlayacağız. Burayı anlamak bizim için çok önemli ki burayı anladığınız takdirde taşlar yerine düzgün oturacak. İlk başta integralden bağımsız olarak tabii burada integrale giriş yapacağız ama ilk başta diferansiyel kavramının ne demek olduğunu bileceksiniz. Hangi anlama geldiğini bileceksiniz. Daha sonra biz ilerleyen zamanlarda üzerine bir şeyler koyarak sizi integralin sonlarına doğru götüreceğiz. Ama ilk başta burayı çok ama çok iyi anlamanız gerekiyor. Onun için beni çok iyi dinlemeniz gerekiyor. Bak şimdi y eşittir. Önce bildiğimiz bilgiler üzerinden gideceğiz. Y eşittir fx eşittir x küp artı x olsa, böyle bir fonksiyon verilse dy bölü dx denilen şey f türev x demek değil mi? F türev x demek değil mi? Y'de x'e göre türev almak demektir ve f türev x demektir. Peki bu ne demek oluyor? üç x kare artı bir demek oluyor. Şimdi olduğunu türev konusundan biliyoruz. Şimdi böyle bir durumda bak bunu verdik. Bu dy bölü dx ifadesinde siz şu dx'i karşı tarafa attığınız takdirde dy eşittir f türev x dx olur. Öyle değil mi? Yani siz buradaki dx'i karşı tarafa çarpı olarak atarsanız şayet hangisi gerçekleşir? Bu gerçekleşir. Dy eşittir f türev x dx olur. Yani dy dediğiniz ifade, şuradaki ifade neydi? üç x kare üç x kare artı bir yanında da ne gelecektir? Dx gelecektir. İfadesine y değişkeninin diferansiyeli denir. Y değişkeninin diferansiyeli denir. Şimdi bakın, diferansiyelin bir fonksiyonun türevi ile türev operatörünün çarpımına eşit olduğuna dikkat ediniz. Demek ki size bir fonksiyonun diferansiyelini sorarsa siz onun türevini alıyorsunuz. Neye göre türev aldıysanız yanına d'sini yazıyorsunuz çarpma olarak. Demek ki diferansiyel dediğiniz şey nedir? Bak dy bölü dx'ti ya. Dy bölü dx dediğiniz f türev x'ti. O dx karşı çarpı olarak geçince dy demek y'nin diferansiyeli. Yani d'nin sağ tarafındaki o fonksiyon var ya, onun diferansiyeli demektir. Diferansiyel demek türevini alacaksın, yanına d'sini yazacaksın. Anlaşıldı mı? Şimdi demek istediğim şu. Bakın mesela y eşittir. Gelin şunların tek tek diferansiyelini alalım. Bak şu y'nin diferansiyeli demektir. Bu u fonksiyonunun diferansiyeli demektir. Bu v'nin diferansiyeli demektir. Bu y'nin diferansiyeli demektir. Bakın şimdi. Y eşittir x kare artı beş dediğimiz, beş x dediğimiz ifade dy bölü dx demek bunun türevi demek değil mi? Nedir bunun türevi? iki x artı beş. Şimdi sen bu dx'i karşı tarafa atarsan ne olur burası? iki x artı beş yanında dx, öyle değil mi? Bu dx çarpma olarak geçti. Peki du bölü dt ne demek? U'nun içindeki t'ye göre türev al demek. Al şimdi bunun türevini. üç t kare eksi iki t. Şimdi eksi altı t. Eksi altı t. Bu dt'yi karşı tarafa atarsan ne olur du dediğin şey? üç t kare eksi altı t yanında dt. Peki dv bölü dt demek ne demek? Bunun türevi demek. Al türevini iki t ve bunu karşı tarafa attığın takdirde iki t dt demek. Anlaşıldı mı? Yani bak v'nin diferansiyeli iki t dt'dir. Çünkü neden? Türevini aldın. Neye göre türev aldıysan onun d'sini yazdın. Mesela sen burada x'e göre türev aldığın için dx'i yanına çarpı olarak yazdın. Böylece diferansiyelini bulmuş oldun bunu. Türevini aldın. T'ye göre türev aldığın için dt'yi yanına çarpı olarak yazdın. Burada t'ye göre türev aldığın için dt'yi yanına çarpı olarak yazdın. Şimdi bak mesela dy bölü dx. Şimdi kök içinde x kare artı x'in türevini al. Al bunun türevini. İçinin türevi iki x artı bir bölü iki çarpı kendisi. Yani kök içinde x kare artı x. Bu dx'i yanına çarpı olarak at. iki x artı bir bölü iki çarpı kök içinde x kare artı x yanına dx yaz. Tamam mı? Şimdi bak Eğer ki D'nin sağ tarafında şu fonksiyonu vermişse size, bak bunun anlamı bu sarıyla boyadığımın türevini al, yani dört x küp yanına neye göre türev aldıysan onun operatörünü yaz. Türev operatörünü yani dx'i yaz. Peki şu sarıyla boyadığımın türevini alacaksın. Önce bunu şöyle bir düzenle istersen. D'nin içerisinde bu x üzeri üç bölü iki demektir. Şimdi bunun türevini alıyorsun. üç bölü iki x üzeri bir çıktı buradan bir bölü iki yanına d'sini yazıyorsun. Dx o da üç bölü iki kök içinde x dx olacaktır. Tamam mı? Kök içinde x dx olacaktır. Peki şimdi demek ki diferansiyel dediğimiz, bak tekrar ediyorum, D'nin sağ tarafındaki şeyin türevini alıp yanına türev aldığın şeye göre operatör yazıyorsun. Dx'ini yazıyorsun. D'sini yazıyorsun. X'e göre türev aldıysan dx, Y'ye göre türev aldıysan dy, T'ye göre türev aldıysan dt. Anlaşıldı mı? Şimdi bak d üç x kare artı beş x eşittir ax artı b dx. Bak bunun diferansiyelini al diyor sana. Al şimdi bunun diferansiyelini. Ne yapar? altı x artı beş yanına d'sini yazdın dx. Bu nedir? Ax artı b yanında d'si var zaten dx. Buradan bak şu gördüğüm sarıyla boyadığın yerler birbirine eşit oluyorlar. O zaman altı x artı beş eşittir ax artı b ise a altı b beş oluyor. A altı oluyor buradan. A altı B de buradan beş oluyor. A artı B dediğimizde kaçtır? on birdir diyeceğiz. Tamam mı? Şimdi bak ne diyor bize? Bunun diferansiyelini al diyor. Sen bunun türevini alacaksın şimdi. Bunun türevi iki çarpı f'de x kare çarpı f türev x kare çarpı içinin türevi iki x. Yanına yazıyorsun d'sini. Dx. Tamam mıdır? Peki bak dx üzeri dört dx küp al diferansiyelini diyor bunların. Bak şunun diferansiyeli nedir? Bunun diferansiyeli dört x küp dx bölü üç x kare yanına dx. Bak sağdaysa tekrar ediyorum al türevini yanına d'sini yaz. Al türevini yanına d'sini yaz. Bu kadar basit yani. Zorlaştırma kendine. Şunlar birbirini götürür. X kare, x kübü x kareye bölersen x kalır. Burası dört x bölü üç olacaktır diyeceksin. Tamam mı? Şimdi bu böyle. Şimdi ilk soruyu çözelim gelin. Bak birinci soruda bize diyor ki bak D'nin yanında bu var. Bunun anlamı diferansiyel. Bak bunun türevini alıyorsun. X'e göre türevini al bunun üç x kare eksi altı yanına D'sini yaz. Dx bölü. Bak bunun türevi üç a x kare eksi iki yanına D'sini yaz. Dx.
Eşitinde üç var. Bu dx'ler birbirini götürür. Bunu karşıya attığın takdirde üç x kare eksi altı eşittir dokuz a x kare eksi altı. Buradan eksi altılar gider. dokuz a direkt üçe eşittir. A eşittir üç bölü dokuz. Sonuç bir bölü üç diyeceksin. Tamam mı? Bu bir. Şimdi gel bakalım ikinci soruya gelelim. Bak ikinci soruda diyor ki bize. Şimdi D'nin sağ tarafında şu ifade var.
Bak yapman gereken şu. D'sini bak diferansiyelini almak demek. Tekrar söylüyorum. Bunu lütfen anlaman gerekiyor. Bakın lütfen anla. Türevini alacaksın. Yanına D'sini yazacaksın. Türevini x'e göre mi aldın? Evet. Yanına türevini al. Yanına dx yaz. Türevini t'ye göre mi aldın? Türevini al. Yanına dt yaz. Türevini u'ya göre mi alacaksın? U'ya göre türevini al. Yanına du yaz. Basit yani. Diferansiyel demek bu. Tamam mı?
Şimdi öncelikle şunu bir dizayn edelim. Gelin. E üzeri iki ln x dediğiniz nedir? E üzeri şu iki şöyle tepeye geçer. Ln x karedir. Ve bunun biliyorsunuz tabanında şu demektir. Daha açık yazayım. Bu logaritma e tabanında x karedir. Şu e'ler birbirini götürür. Tabii ki x kare kalır. Şöyle oldu. D x kare yanında ax artı b yanında dx var, değil mi? Şimdi bak sağ tarafın diferansiyeli alınmış, sol tarafınki alınmamış ama. Sol tarafın diferansiyelini al. X karenin e, türevi iki x yanına d'sini yaz dx. Eşittir burada da ax artı b yanına d'sini yazdınız zaten dx. O zaman şu iki x ile şu ax artı b birbirine eşittir diyeceksin. iki x eşittir ax artı b diyeceksin. A eşittir buradan iki olacak. B de eşittir buradan sıfır olacak diyeceksin. Tamam mı? A artı B dediğimiz ifade ikidir deriz. Şimdi bu iki. Gelelim üçe. Bak üçüncü soruda diyor ki y eşittir üç x kare çarpı z çarpı t dy. Bak dy eşittir. Bak ne diyor? Dx'e göre x'e göre türev al diyor burada. X'e göre türev alırsan ne yapar? altı x z t. Yanında da dx var tabii ki. Peki dy'de t'ye göre türev al diyor. T'ye göre türev alırsan bak bunun değişkenini t diye kabul edersen üç x kare z olur. Çünkü sen t'ye göre türev alıyorsun. Şunu bir değişken gibi düşün. Şey, e, bunu bir sabit gibi düşünüyorsun, tamam mı? Peki z'ye göre türev al diyor bana. Z'ye göre bak dz demesi z'ye göre türev al demesi. Z'ye göre türev aldığın takdirde üç x kare ile t'yi sabit, z'yi değişken gibi düşünüyorsun. üç x kare t olacaktır diyeceksin. Tamam mı? Evet, şimdi bu üç.
dörde gelelim. Bak şunun anlamı nedir? Bak D'nin iç üzerinde iki yazıyorsa bunun anlamı nedir biliyor musun? iki defa türevini al demektir. D'nin üstünde iki yazmışsa, D kare yazmışsa onun iki defa diferansiyelini al demektir. üç yazarsa üç defa diferansiyelini al demektir. Şimdi bakın şöyle söyleyeceğim size. Mesela bu şu demektir. D'nin içerisinde şunu iki defa türevini bir alalım önce. Mx küpün türevi. Nedir mx küpün türevi? Mx küpün türevi bak üç mx kare. Şimdi bunun bir daha türevini al. üç mx karenin tekrar türevini al. altı mx. Heh, şöyle yapacaksın bak. Çok iyi dinle beni. Çok iyi dinle. Şu ne demektir bak. altı mx'i yazıyorsun. İki defa türev aldığın için buraya d x kare yazıyorsun. Şuradaki x kare var ya, buradaki x kare. Bu sol taraftaki şeyin iki defa x'e göre türevinin alındığını gösteren semboldür. Anlaşıldı mı? Peki bu da sol tar- sağ tarafta da iki m eksi sekiz x d x kare. Şimdi burada altı m denilen ifade buradaki iki m eksi sekize eşittir. Çünkü bunda da x var, bunda da x var. O zaman altı m eşittir iki m eksi sekiz. dört m eşittir eksi sekiz. M eşittir eksi iki diyeceksin. Tamam mı? Peki bu dört. Şimdi gel bakalım. Bundan sonra